Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün at hesabımda ikon top açılımı yapacağım. United ile Messi arasında kararsızdım. Messi için açmaya karar verdim. Benim takım United bostu. Aslında Rashford olsa çok güzel olurdu ama Messi için açacağım. Face'te gruplarda falan baktım. Herkes çoğu, çoğu arkadaşımız dokuzuncu onuncu topta düşürmüş. İnşallah biz de en erken topta düşürürüz. Başlayalım. Eğer Messi'yi düşürürsek Manchester United'a geçeceğiz. Bir an geliyor sandım. Evet, ilk topta bir şey bulamadık maalesef. Ekran yükleniyor. Şöyle yapalım. Messi'nin özelliklerine bakalım. Model takımda Barcelona yaptım. Hani bir taktik maktik olur diye de. İnşallah çıkarırız Messi. Anlaş. Gelmedi. Ben video dışı bir tane açtım. Yine gelmemişti. İçimdeki his gelmeyecek diyor ama bakalım. İçeriden üç iptal yapalım. Geri diyelim. Dışarıdan da üç iptal yapıp açalım. Anlaş. Dördüncü top daha ikon bulamadık. Hadi be, fazla uğraştırma. Şöyle yapalım. üç bir iki üç. Geldi. Messi geldi. Evet. Dördüncü videoda dördüncü top. Ben bir tane de video dışı açmıştım. Beşinci topta Messi'yi bulduk. Şimdi Rashford için devam etsem çok kararsızım. İkon üstüne hemen ikon verir mi acaba? Ekran yüklenirse. Sonunda. Ama nerede oynatacağım? Benim ofansif orta sahada Ronaldinho da var. Neyse, Osa koyarız. Ronaldinho yedekte kalır artık. Ben Ronaldinho da o zaman üç tane ücretsiz hak vardı. Gelmemişti. İlk topla MyClub'la gelmişti. Evet, Messi.
Geliyor. Sonunda be. Beşinci topta Messi'yi düşürdük. Aslanım benim. Devam etsem mi United'dan, etmesem mi çok kararsızım. Şimdilik devam etmeyeceğim. Antrenman basalım Messi'ye. Çünkü ikon hemen üstüne ikon vereceğini hiç düşünmüyorum. Konami bizi şaşırtmaz. Şöyle bir tane deneyeceğim. Nasıl açmıştık o zaman? Sanki şöyle aç. Bir dakika. Geri diyelim. Özel. İptal. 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 bir, iki, üç. Yok. Evet, ben bu riske girmem. Yarın falan ya da son günlere doğru açarım. Hemen Messi antrenman basalım. Lionel Messi antrenman. dört tane yüzük yeter herhalde. Hiç bakmadım hesapta. Bugün oyun mu yavaş, internette mi sıkıntı var anlamadım. Yetmedi. Bir yüzlük daha feda olsun sana. Evet, yet yine yetmedi ya. yüz iki oluyordu değil mi? Aynen. yüz iki oluyor antrenman. beş yüz bin bastık, daha yetmedi. altı yüz. altı yüz bininciyi bastık. Yine yetmedi. Bir tane daha yüz basınca yeter diye düşünüyorum. Yetti. yüz iki. Kilitleyelim falan, bir sıkıntı çıkmasın. Normalde hiç oyuncu kilitlemem. Ama Messi kilitleyesim geldi. Takım yönetim diyelim. Videodan önce de model takım Barcelona yapmıştım. Yoksa benim takım United Boost'tu. Forlan var, Beckham, Irwin var. Yedekte de Giggs vardı. iki Messi kimi çıkaracağız? Heh. İkon kartı varmış, çıkarırız onu. Şöyle koyalım. Of, çok güzel oldu. Pozisyon basılmaz herhalde. Bir dakika. Ben basılmıyor diye biliyorum da.
Ofansif orta saha mı? Sol açık. Şöyle bütün pozisyonlarda da maxlayalım. Bir daha kullan diyelim. Sağ kanat. Ve kullan. Pozisyon bitti. Evet. Messi'yi bulduk. Sizce Rashford için açsam mı açmasam mı? Çok riskli üç tane ikon var orada. Irvin, Giggs, Rashford. Irvin'e Giggs var bende. İlk geldiği zaman on bin MyClub'luk açmıştım. üç tane Giggs faciası yaşamıştım. Şöyle göstereyim. Giggs'ler de şurada olması lazım. Heh. Orada iki tane Giggs var. dört ikon bulmuştuk. Bugün Messi'yi beşinci topta bulduk. İnternette falan görüyordum. Herkes erkenden veriyordu. Demek doğruymuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hilesi oyunlar. İnşallah isteyene de en az MyClub'da çıksın. Ben beşinci topta buldum. Siz ilk topta bulun. Bay bay.